Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda farklı tığ işi projelerinizi süslemekte kullanabileceğiniz ya da hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz tığ işi cadı şapkası yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Cadı şapkası örgü deseninde istediğiniz renkleri uyarlayabilir ve istediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Sonbahar tonlarında ve orijinal şapka renklerinde siyah yeşil, siyah turuncu gibi renkler kullandım. Fakat video içerisinde siyah görünmeyeceği için hardal sarısı ve yeşil ile sizlere anlatımını yapacağım. beş katlı orta kalınlıkta yüzde elli koton, yüzde elli akrilik ipler ile öreceğiz. Tığ numarası olarak ise iki nokta yirmi milimetre kullanacağız. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğendiyseniz haydi vakit kaybetmeden şapkanın yapılışına başlayalım. Şapkanın yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. Bir zincir, halkanın içerisine dört tane sık iğne yapalım. Halkanın ipini sıkıştıralım ve ilk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesinden başlayarak alttaki sık iğnelerin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam dört tane sık iğne elde edelim. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine bir sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine iki sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine bir sık iğne ve üçüncü sırada toplam yan yana altı tane sık iğne yapmış olduk. Deseni şu şekilde elimizle dışarıya doğru çıkartalım.
Ve ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Dördüncü sıra için bir zincir, altta yapmış olduğumuz altı sık iğnenin her birinin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam altı tane sık iğne elde edelim. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı kayma dikişini yapmış olduğumuz boşluğun içerisine iki sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine bir sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine iki sık iğne. Bu sırada çift, tek, çift, tek yaparak toplam dokuz tane sık iğne elde edelim. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Ve burada sihirli halkanın ipini kesebiliriz. Altıncı sıra için bir zincir ve aynı ilmeğin tepesinden başlayarak ya alttaki tüm sık iğnelerin tepesine bir sık iğne yaparak toplam dokuz tane sık iğne elde edelim.
İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. yedinci sıra için bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki sık iğne, sonraki ilmekten başlayarak yan yana iki tane sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine iki sık iğne, yan yana iki tane sık iğne ve bu sırada çift iki tek çift iki tek yaparak toplam on iki tane sık iğne elde edelim. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, alttaki on iki sık iğnenin her birinin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam on iki tane sık iğne yapalım. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman daima alt sıradaki işlemi tekrar edeceğiz ve ilk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yapacağız. dokuzuncu sıra için bir zincir ve ilk ilmekten başlayarak çift üç tek çift üç tek yaparak toplam on beş tane sık iğne elde edeceğiz. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, onuncu sırada alttaki on beş sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplam on beş tane sık iğne elde edeceğiz. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. on birinci sıra için bir zincir, bu kez çift dört tek çift dört tek yaparak toplam on sekiz tane sık iğne elde edeceğiz.
İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir. on ikinci sırada çift beş tek, çift beş tek yaparak toplam yirmi bir tane sık iğne elde edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki sık iğne, yan yana altı tane sık iğne. on üçüncü sırada çift altı tek, çift altı tek yaparak toplam yirmi dört tane sık iğne elde edelim. Sıranın sonuna geldiğimizde ilk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparken ikinci renge geçiş yapalım ve ilmeği yeşil renk ile kapatalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesinden başlayarak altta yapmış olduğumuz yirmi dört sık iğnenin her birinin tepesine bir tane sık iğne yaparak on dördüncü sırada toplam yirmi dört tane sık iğne elde edeceğiz. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. on beşinci sıra için bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki tane sık iğne yapalım. Yan yana üç sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine iki sık iğne, yan yana üç sık iğne. Ve bu sırada çift üç tek, çift üç tek yaparak toplam otuz tane sık iğne elde edelim.
Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparken tekrar birinci renge geçiş yapacağız. Ve son iki ilmeği birlikte kapatalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesine iki sık iğne yapalım. Sonraki ilmeğin tepesine bir sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine iki sık iğne, sonraki ilmeğin tepesine bir sık iğne. on altıncı sırada çift tek çift tek yaparak toplam kırk beş tane sık iğne elde edelim ve yeşil renkli işimiz kalmadığı için ipi de burada kesebilirsiniz. İlk sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım ve on yedinci son sıra için bir zincir, altta yapmış olduğumuz tüm sık iğnelerin tepesine iki adet sık iğne yaparak toplam doksan tane sık iğne elde edelim ve sıra sonuna kadar devam edelim. Son iki adet sık iğne de yaptıktan sonra ipi keselim ve ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesinden gizli birleştirme yaparak ipleri de ilmeklerin arka tarafından gizleyelim. Evet, böylelikle şapkanın tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. En son buradaki noktayı elinizle bu şekilde kıvırarak istediğiniz formatı verebilir ya da içerisine tel koyarak eğebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.